Yalçın burada mı?
Ile. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Hekimlik mesleğinin bir üyesi olarak yaşamımı insanlığın hizmetine adayacağıma, yaşamımı insanlığın hizmetine adayacağıma, hastamın sağlığına her zaman öncelik vereceğime, hastamın sağlığına her zaman öncelik vereceğime, özerkliğine ve onuruna saygı göstereceğime, özerkliğine ve onuruna saygı göstereceğime, görevimle hastam arasına, yaş, hastalık, inanç, etnik köken, yaş, hastalık, inanç, etnik köken, cinsiyet, ırk, politik düşünce, cinsiyet, ırk, politik düşünce ya da herhangi bir özelliğin girmesine izin vermeyeceğime, ya da herhangi bir özelliğin girmesine izin vermeyeceğime, hastamın sırlarını ömür boyu saklı tutacağıma, hastamın sırlarını ömür boyu saklı tutacağıma, mesleğimi vicdanım ve onurumla, mesleğimi vicdanım ve onurumla Ve iyi hekimlik ilkelerini gözeterek uygulayacağıma, ve iyi hekimlik ilkelerini gözeterek uygulayacağıma, mesleğimi bana öğretenlere, mesleğimi bana öğretenlere, meslektaşlarıma, meslektaşlarıma ve öğrencilerime saygı göstereceğime, ve öğrencilerime saygı göstereceğime, mesleki bilgimi, mesleki bilgimi, insan haklarını çiğnemek için kullanmayacağıma, insan haklarını çiğnemek için kullanmayacağıma, kararlılıkla, kararlılıkla, özgürce, özgürce, onurum üzerine ant içerim. Onurum üzerine ant içerim.
Çek çek devam et.
Sayın hocamıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli veliler, içinizde onların geleceğiyle ilgili bir korku duymayın. Bugüne kadar yaptıklarıyla bizim hem takdirimizi kazandılar, hem de hedefleri için, hastaları için zamanı ve olanakları çok iyi planladılar. Ortaya koydukları performansla gerek sizin, gerekse hocalarının emeklerini boşa gitmediğini hepimize ispatladılar. Onlarla gurur duyabilirsiniz. Ve biliyoruz ki bundan sonra da onların yaptıklarını birlikte onurla izleyeceğiz. Ve şimdi büyük an geldi sevgili mezunlarımız. Kep atmak için hazır mıyız? Evet! Biraz daha yüksek ses alalım. Evet! Harikasınız. O zaman beş, dört, üç, iki, bir. Atıyoruz arkadaşlar. Bu sefer üçten geriye doğru sayacağız. Hazır mısınız? Herkes aldı mı kepini? Başlıyoruz. Üç, iki, bir, şimdi. Harikasınız.